Bugün de gündemdeki isim Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey'di. Yeni seçilen başkanın e, önce baldızını bir dairenin başına getirmesi, ardından da yeğeni e, Furkan Bozbey'i e, bir şirketin yönetim kurulunun başına, özür dilerim, şirketin genel müdürü olarak ataması, ta, yönetim kurulu olarak mı genel müdür galiba?
Evet. Yok, yönetim kurulu başkanı. Yönetim kurulu başkanı.
Genel müdür, genel müdür.
Yönetim kurulu başkanı. Genel müdür, yönetim kurulu değil de genel müdür olarak ataması tartışmaları arttırdı.
Pardon, yönetim kurulu başkanı.
Öyle miymiş? Tamam.
Yönetim kurulu başkanı.
Peki. Şimdi ee, Mustafa Şaban Bey buyurun. Buyurun, buyurun, buyurun. Şimdi sevgili izleyiciler, biz yayına davet ettik kendisini, Mustafa Bozbey'i. Önce olabilir dedi. Fakat daha sonradan yarın Gürkan Bey ben bir basın toplantısı yapacağım dedi Mustafa Bozbey. Ee, ve ben kendisiyle görüşmemde şu demeci aldım kendisinden. <clears throat> Burkent yönetimi Bursa'mıza hayırlı olsun diyor. Hemen yanındaki şeyde bakın. Burkent'in, Burkent neye bakıyor şey e, Ferhat?
Kentsel Dönüşüm ve İnşaat Şirketi.
İnşaat.
Kiptaş.
Kiptaş be, muadili yani değil mi?
Kiptaş muadili bir şirket.
Şimdi orada galiba bu e, e, şeyin e, Sayın Mustafa Bozbey'in sağ tarafında yer alan isim değil mi? Yanılmıyorum herhalde.
Evet evet o o.
O isim e, Furkan Bozbey. Şimdi ben konuştum kendisiyle, ne dedi? Mustafa Bozbey dedi ki, Gürkan Bey bu sadece düşündüğümüz bir şeydi. Hayata geçirmedik. Böyle bir şey olmuyor, olmayacak. Bu atama olmayacak dedi.
Aa, güzel.
Ee, biz güvendiğimiz bir şey yapmaya çalışıyoruz. Gerçekten güvendiğimiz insanlara ihtiyacımız var. Sırtımızı yaslayabileceğimiz insanlarla çalışmak istedik. Niteliği, kariyeri desen hepsi tamam. Ama Furkan yani yeğeni kendi isteğiyle kimseyi zan altında bırakmak istemem. Amca dedi. Çünkü böyle bir şey doğru değil. Ben de hak etmiyorum bu ifadeleri dedi. Ve bu görevden affını istedi ve böyle bir şey sadece düşündüğümüzle kaldı dedi. Yani Mustafa Bozbey'in tartışmalara konu olan <clears throat> Furkan Bozbey'i Burkent'in yönetim kurulu başkanlığına ataması iptal oldu. Daha doğrusu böyle bir şey gerçekleşmeyecekmiş.
Sözcü Gazetesi'ndeki bugün yaptığı açıklama, kaynak Sözcü Gazetesi.
Beyanı bu. Heh. Aha.
Furkan Bozbey benim kardeşimin oğlu.
Evet, öz yeğeni.
Soy isminin Bozbey olması bu gençlerin orada değerlendirilmesinin önüne geçmemeli. Yeter ki liyakati olsun. dört beş yıldır mimarlık yapıyor. yirmi yedi yirmi sekiz yaşında genç biri. Bir de gençleri siyasete kazandırmamız lazım. Daha işlemler dahi bitmedi. Bunun tartışılmaya açılmasını, gündem olmasını maksatlı buluyorum. İnsan üzülüyor. Bu gençler hiç mi çalışmayacak?
Evet.
Bu ifadeleri var, doğru.
Şeklinde açıklama yapmış.
Fakat ben tahmin ediyorum.
Sonra geri adım atmış yani infial olunca.
Aynen tahmin ediyorum. Tahmin ediyorum. Tepkiler çığ gibi büyüdü. Şöyle çığ gibi büyüdü. Yani işe AK Partili siyasetçiler girdi.
Gazeteciler girdi. Önemli haber siteleri, gazeteler, e, televizyon kanalları girince e, bu sefer işin şekli değişti. Gelen tepkileri de dikkate aldı Mustafa Bozbey evet. Ve dedi ki ben e, bu düşündüğümüz bir şey değildi. Böyle bir şey olmayacak dedi bana.
Ki, ki başta Özgür Özel olmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nin de bu konuda çok duyarlılığı var.
Orada
Özgür Bey'in açıklaması var.
Baldızı ne olacak acaba?
yarın onu so söyleyeyim Gürkan istersen.
Baldızını da şimdi şöyle atamalar var. Yani sadece bu Furkan Bozbey ile sınırlı değil. Ben de bugün tweet attım. Hatta Sayın Bozbey seçim kampanyası döneminde şunu söylemişti. Şöyle bir sloganı vardı. Gülümse Bursa, Bozbey çözümlerle geliyor. Ben de şöyle bir paylaşımda bulundum. Gülümse Bursa, Bozbey meğer baldızlarla, yeğenlerle, eş, dost ve akrabalarla geliyormuş diyerek bugünkü açıklamalarını söyledim. Tabii e, üzüntü kısmı var. İnsan üzülüyor kısmı. Bu herhalde başka belediye başkanlarından böyle bulaşıcı. Hani her kendisiyle ilgili eleştirilere insan üzülüyor demişti. Tabii biz aslında burada kabahatliyiz. Yani bunu haberleştirmememiz lazım. Niye biz böyle bir topa giriyoruz ki? Yani gerçekten Bozbey çözümlerle geliyor demiş. Mustafa Bozbey'i kastetmemiş. Bozbey soy ismini taşıyan ne kadar akrabası varsa alsın. Hepsi bir yerde bir pozisyona gelsin ve Bursa halkı da bunu seçti. Bizim de buna saygı duymamız lazım. Bozbey doğru söylemiş ama liyakatteki diğer e, bakış açısı da şu. Baldızı Sezen Uğurlu'yu daire başkanı olarak atıyor. Yani bu atama resmen gerçekleşti. Yine Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Milletvekili Kayıhan Pala'nın eşi Şafak Pala, o da belediyede daire başkanı olarak atanmış. Cumhuriyet Halk Partisi Büyükşehir Meclis Üyesi Yalçın Işık Yıldız, Burfaş Yönetim Kurulu Başkanı olarak atanıyor. Eşi Pınar Işık Yıldız da Dış İlişkiler Daire Başkanı olarak atanıyor.
Bunların Bozbey'le alakası yok ama.
Neyle alakası var?
Hayır hayır, Bozbey'le mi alakası var?
E neyle? Bozbey'le alakası var.
Hayır, Bozbey'in akrabası değiller, onu diyorum yani.
Şimdi eş, dost, akraba ve liyakat diyorum.
Ha anladım, tamam. Tamam.
Yani burada yıllardır e, Bozbey'in yanında dostluğunu bildiğimiz Yalçın Işık Yıldız Burfaş Yönetim Kurulu Başkanı oluyor. Eşi de Pınar Işık Yıldız da Dış İlişkiler Daire Başkanı oluyor. Burada aslında yeni bir şey getirmiş Sayın Bozbey. Anlayış getirmiş. Ben de buna saygı duyuyorum. Yani sülale tipi belediyecilik, eş, dost, akrabalarla e, bir belediye yönetimi ortaya konmaya çalışılıyor. Sizin yaptığınız açıklama, yani yarın bunun e, olmadığını ifade ederse burada bir geri adım söz konusu var.
Olmayacak diyor.
Tepkilere yönelik bir geri adım olduğunu anlamış oluyoruz. Bir taraftan da muhtemelen Kendisiyle ilgili tüm Türkiye'nin bugün taraflı tarafsız eleştirdiği konularla alakalı strateji değiştirmek, konuyu başka bir yöne çekmek adına muhtemelen geçmiş dönem borçları ile ilgili bir takım konulara girecek, iddialar da bulunacak.
Onu sordum.
Onunla ilgili benim de elimde net rakamlar var. Onu da ben paylaşmış olayım ki hani borçlarla ilgili hangi yıla kadar olduğu ile alakalı, bunun dışında mevcut yönetimin e, ne olduğu ile ilgili.
Borçlarla ilgili mi? Tamam.
Bugün bir de önemli bir konu daha var. Bunu da dile getirmemiz lazım.
Şu konuyla ilgili ben de söyleyeyim de.
Hemen bir birkaç cümle söyleyeyim. Ee, şimdi Cumhuriyet Halk Partisi yüzde otuz yedi virgül yedi oy aldı. yüzde otuz sekize yakın bir oy aldı. Yerelde birinci parti oldu. Bir taraftan da Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisindeki bazı kurumlar laik ataklar geçirmeye başladılar. Ne diyeceksin bu?
Ne demek, ne demek o?
İzmir'de Karşıyaka Belediyesi'nin nikah salonunda bir nikah memuru ailenin arzusuyla bir hocanın dua etmesinin önüne geçmek için önce mikrofonu alıyor. Mikrofon alındıktan sonra da hoca, yani bizim geleneğimizde de vardır, dua edilir. Yani ailenin daha e, mutlu, huzurlu olması adına bir bereket e, temennisinde, duasında bulunur. Duaya devam edince müziği açıyor. Şimdi C H P az önce söyledim ya, yetmiş yedi sonrasında iktidar oldu. Daha doğrusu yerel seçimlerde birinci parti oldu. Bastırılan duygular gün yüzüne çıkmaya başladı. Siyasette ılımlı bir iklim var. Az önce konuştuk. Özgür Özel'in buna müdahale etmesi lazım. Aksi takdirde şu fikir ön plana çıkar. C H P yerelde birinci parti oldu. Resmi kurumlarda duayı, Allah'ı anmayı çıkartıyor. Genelde iktidar olursa yaşatacakların ön izlemesini Karşıyaka'dan görebilirsiniz gibi bir fikir ortaya çıkar. Bu da çok tehlikeli bir bakış açısı diye düşünüyorum. Dile getirmek lazım.
Bu arada şey e, Tuğba bu tweet'i yeni mi atmış Namık Tan? Namık Tan'ın bir yeni tweet'i var sevgili izleyiciler. Yarın e, Devlet Bahçeli ile e, görüşecek biliyorsunuz Özgür Özel. Yeni attığı bir tweet var. dokuz buçukta atmış. Diyor ki C H P olarak uzunca bir tweet de ben onun için şeye sordum. <clears throat> Diyor ki bu bir bölümünü aldın değil mi Tuğba bunun? Heh. Et, tamam, en etli kısmı bu. C H P olarak biz Gezi davasında da, Kobani davasında da, bir Mayıs'ın Taksim'de kutlanmasında da, yerel yönetimlerin güçlendirilmesi ve seçmenin iradesine saygı duyulmasında da, sansüre karşı da, yolsuzluğa karşı da, eğitimde akıldan, bilimden, laiklikten uzaklaşma girişimlerine karşı da Külhan Bey üsluplu kahvehane filozoflarına asla boyun eğmeyeceğiz. Hak ve özgürlüklerin savunulmasında asla geri adım atmayacağız. Vasatın tasallutuna da, devlet idaresindeki yozlaşmaya da, tüm ceberrut uygulamalara da aynı direnci göstereceğiz. Ne olursa olsun Cumhuriyetimizi demokrasiyle taçlandırmayı mutlaka başaracağız diyor ee, Namık Tan. İlginç.
Gürkan Acır bir konuyu, çok özür dilerim.
Kime söylüyor bunu acaba?
Az önceki konuyla ilgili bir nokta daha tespit ettim.
Evet.
Ayakta göstereceğim müsaade ederseniz. Bakın hani az önce ne diyor? İşlemleri tamamlanmadı diyor. Sosyal medya biosuna ne yazmış Furkan Bozbey?
Burkent Yönetim Kurulu Başkanı.
Aa. Hali duruyor mu halen?
Bilmiyorum yani bu e, duruyor mu durmuyor mu, silindi mi?
Bakalım. Bir baksın şey.
Hani burada e, konuyu birazcık e, sıcağına almak adına verilen bir karar olduğunu düşünüyorum.
Peki.
Bu arada şu anda C H P'li Bursa Büyükşehir Belediyesi'nde AK Partili dönemin AK Parti döneminde uygulanmayan şöyle bir uygulama da hayata geçiriliyor.
Silmiş şeyi. Bak şurada.
Silmiş mi? Baktın mı?
Ee, şöyle bir e, konu var.
Gösterebilir arkadaşlar.
Alınan daire başkanlarına kadro düşürülüyor. Yani şu anda AK Parti döneminde daire başkanı olanlar şu anda daire başkanı kadrosuna değil daha alt kadrolara gönderiliyorlar. Niye? AK Parti döneminde daire başkanlığı veya idarecilik yaptıkları için böyle bir uygulamada yapılıyor.